Evet arkadaşlar, Edirne Uzunköprü beş Şubat. Arılarımızı kontrol ediyoruz. Hava on dokuz derece. beş altı tane video çektim. Şimdi burada bir arımız varmış. Hatta iki arı yan yana. Bir yedi çıtaymış, dörde düşmüş. Bir sekiz çıta yedi olmuş. Sonra en son on yedi Ocak'ta bakın dört çıtaya kadar düşmüş. Güzel arılarımız var, orta arılarımız var, iyi arılarımız var. Bunların hepsini eşitleyerek biz kışa soktuk. Hepsine aynı işlem yapıyoruz. Ama bazı arılarımız daha çok zayıflıyor. Bu iki bin yirmi ikiymiş. Şimdi orada bir tane iki bin yirmi iki göstersem bu arının en iyisi. Bazıları diyecek anası öyle. Yok onu yapmadım, bunu yapmadım. Aslında her şeyi aynı yapıyoruz ama yine de bazı arılarımız zayıflıyor. Çözemediğimiz durumlar oluyor. Balını bırakıyoruz. Her şeyini yapıyoruz. Her şey aynı. Yetiştiremiyoruz. Bu arı dört çıtaya düşmüş. Şimdi bakıyorum biraz daha zayıflamış sanki. Kontrol edeceğim. Hep iyi videolar çekiyoruz. Biraz daha iyilerini. Tabii kötülerini de çekmek lazım arada. Son çıtayı alıyorum şimdi. Balımız var. Şurada bir arı var şu kadar. Yan tarafa koyuyorum. Kışa sekiz çıta girmiş. Son hali bu arkadaşlar. Hı. Etrafta bal kalmamış. Ama ben kek koydum üstüne. Bu kadar arı kalmış. Tam ortadaki çıtayı alacağım. Yavru olması lazım burada ama yok gösteriyor. Evet, bakıyoruz. Ana burada temizlik yapıyorlar ama daha günlük atmamış. Belki şimdi havalar on gün iyi giderse günlük atar. Bu çıtanın arının durduğu yerde pek bal kalmamış. Bu çıtayı ben aradan alacağım. Diğer çıtada daha çok bal var. Onu koyacağım. Şimdi burada hazır yavru da yok. Bir daha temizlik yapsınlar. Çünkü ana buraya hava, yavru atarsa, havalar da soğursa arı bal yemek için yan tarafa geçemez. Onun için Bu çıtayı değiştirmemiz lazım arkadaşlar. Polen de koymuş. Ya da bunu bırakacağız. Şurada full ballı bir çıtamız var. Ballı çıtayı oraya alacağız. Evet, burada polen de var. Bunu buraya alacağız. Bu arıyı sıkıştıracağız. Güzelce iyice sıkıştıracağız. Keki de tam ortasına koyacağız. Takip edeceğiz. Arıyı üç çıtaya düşürdük arkadaşlar. Notumuzu da alıyoruz. sıfır beş sıfır iki üç çıta zayıf yazıyoruz. Takip edeceğiz. Aç kalmazsa muhtemelen kurtaracak kendini. Hayırlısında.